Tekrardan merhaba gençler. Paralel kenarın anlatımına kaldığım yerden part iki olarak devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçelim. Özellik ne diyor? Bir paralel kenar verildiğinde ve paralel kenarın dışından geçen bir doğru çizildiğinde e, burada köşegen olarak birleştirdiğimiz köşe noktalarından çıkan doğru parçalarının, yani birbirlerine paralel olarak çıkan doğru parçalarının uzunlukları toplamı birbirlerine eşittir. Biraz karmaşık bir cümle oldu. Yani A, D, B, C diye isimlendirsem A C benim bir köşegenimdir. A ve C'den çıkan doğru parçalarının toplamı, bakın B D de yine bir köşegendir. B ve D'den çıkan doğru parçalarının toplamına eşittir. A artı C, B artı D. Bu kadar. Örnek on. Devam edelim. Ne diyor? Aşağıdaki düzlemsel şekilde A B C D paralel kenarının C köşesi D doğrusu üzerindedir. B ve D köşelerinden D doğrusuna inen, inilen dikmelerin ayakları sırasıyla E ve F'dir. B'den çizeceğim dik doğru D'yi E'de kesiyor. D'den çizeceğim dik doğru yine D'yi F'de kesiyor. A noktasının D doğrusuna olan uzaklığı kaç santimetredir diye vermiş ki uzunlukları şekilde aynen belirtilmiş. Bizden neyi istiyor? A'dan çizeceğim D'ye dik olan doğru parçasının uzunluğu nedir? Bunu istiyor. Dikkat edin, D'den, A'dan, B'den birbirlerine paralel doğru çizmiş oldum. E zaten C D doğrusu üstünde buradan paralel doğru çizsem, yani D'ye dik bir doğru çizecek olsam e zaten yine sıfır santim uzunluk olmuş olacak. Özelliğimiz neydi? A ve C'den çizilenler toplamı B ve D'den çizilenler toplamı olacak. Şimdi burada tabi B'den çizilen doğru parçasının uzunluğunu bulalım. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit. Burada üç, dört, beşten B'den çıkan uzunluğum dört yapıyor. dört artı yedi, yani B artı D diyorum, eşittir. A'dan çizilen X, e zaten C'den çizilen sıfır. dört artı yedi on bir, yani X on bir yapıyor.
Devam edelim. Bir diğer özelliğim direkt alan hesabı özelliği. Alan taban çarpı yüksekliktir. Tüm paralel kenarlarda A çarpı A'ya çizilen yükseklik aynı zamanda B çarpı B'ye çizilen yüksekliktir. Yükseklik illa köşeden çizilmeyebilir. Aynı zamanda kenar üstünden yine kenara da çizilebilir. Böyle belirtilebilir. Fark etmez. Bu yine bakın B C'ye çizilen yüksekliktir. Sanıyorum imleç görünmedi. Şöyle alayım. Bu çizdiğim yükseklik aynı zamanda B C'ye ve A D'ye çizilen de bir yüksekliktir. İlla köşeden çizilmek zorunda diye düşünmeyin. Örnek on bir. Ne diyor? A B C'de paralel kenar E H A B'ye dik. E H üç santim, B C yedi santim. Şekilde A B C'de paralel kenarının A ve B açılarının iç açı ortayları D C kenarı üzerinde E noktasında kesişmektedir. Paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Bir. Hemen neyi söylerim? Köşegenler dik kesişiyor. Özür diliyorum. Açı ortaylar dik kesişiyor paralel kenarda. E doksan derecedir. Fakat burada bu özellikten ziyade bakın beta beta bir ikizkenar üçgenim oluşuyor. B C yedi santim haliyle E C de yedi santimetre olmuş olacak. Zaten karşılıklı kenar eşitliğinden A D de yedi. Bakın burada Z kuralını uygularsam haliyle ikizkenar üçgen oluşacak ve yine D E yedi olmuş olacak. Bakın D C on dört, A B on dört. Alan taban çarpı yükseklik on dört çarpı üç yani kırk iki gelir. Örnek on iki. Ne diyor? Bakın A B C'de paralel kenar. E F A B'ye dik, E K B C'ye dik. Yani köşegenlerin kesişim noktasından e, kenarları dik doğrular çizmiş. Hoş, hiç E K B C'ye dik gibi görünmüyor. Sanki zeminle paralel bir doğru çizmiş gibi görünüyor. E, fakat görsele bu yüzden aldanmamak lazım. Verilenlere odaklanmak lazım. E, bilgileri kullanmak lazım.
A D beş santim, iki, pardon beş birim, iki birim, dört birim. D C uzunluğu nedir diye bize soruyor. Bir, köşegenler birbirlerini iki eş parçaya bölüyordu. Bu bilgiden de pek tabii ki faydalanacağız. Nasıl faydalanacağız? F E'yi de devam ettirelim. Aynı şekilde K E'yi de devam ettirelim. Bu bize eş üçgenler vermiş olacak. E, K, C, E. Buraya T dersek E, T, A. Tabii az önce büyük ihtimal görünmedi. E, K, C ve E, A, T eş üçgenler olmuş olacak. Haliyle E T'de yine dört birim gelecek. Buraya da H dersek E F E H'a aynı sebepten eşit olacak. Bu da iki gelecek. Bakın taban beş. beşe ait yükseklik sekiz. Yani alan bir kere beş çarpı sekizden kırk olur. Aynı alan yine taban çarpı yükseklikten A çarpı dört. Zaten alan neydi? kırk. O halde A ne olacak? on. Yine bir alan özelliğim. Alan neye eşittir? Ee, kenar çarpı kenar çarpı aralarındaki açının sinüsü yapar. Tabi burada bu açıyı da alsam birbirini yüz seksene tamamlayacakları için sinüs değerleri eşittir. Fark etmez. Tabi bu özellik normalde neyden geliyor? Ondan da bir söz edecek olursak. D'den ben yükseklik çizeyim. Buraya da bir betacık diyelim. Yüksekliğe kestiği nokta H olsun. Yüksekliğe de yine H dersek. Bir rutin alan hesabım nedir? A çarpı H. Sonra dik üçgene bakacak olursak. Burada sinüs alfa neye eşit? Karşı dik kenar bölü hipotenüsten H bölü B. İçler dışlar çarpımı yaparsam H, B çarpı sin alfaya eşit. Burada getirip H yerine B çarpı sin alfa yazıyorum. A çarpı B çarpı sin alfa geliyor paralel kenarın alanı. Devam edelim.
Örnek on üç. A B C'de paralel kenar. B A D kırk beş derece. Yani bakın kenarları veriyor. beş kök iki altı. Direkt alan nedir diye soruyor. Rutin bir formülünden gidecek olursak alan altı çarpı beş kök iki çarpı sin kırk beş kök iki bölü iki kök iki kök iki iki ikiler sadeleşiyor. altı çarpı beşten otuz geliyor. Bu yöntem bir. Bir de nereden geldiğinden bahsetmiştik. D'den şöyle bir yükseklik çizecek olursak, kötü başladım ama iyi gittim gibi sanki. Bakın doksanın gördüğü altı, kırk beşin gördüğü üç kök iki olacak. Yine alan taban çarpı yükseklik beş kök iki çarpı üç kök iki otuz deriz. Birbirinin aynısı aslında iki çözümde. Bir diğer özelliğim yine alan. Zaten dörtgenlerde de alan hesabından bahsetmiştik. Tüm dörtgenlerde alan hesabı nasıl oluyordu? bir bölü iki burada önemli. Köşegen, köşegen, köşegenlerin kesişim açılarının sinüsü yapıyor. E, haliyle de paralel kenarda da bu alan hesabım vardır. Yani yeni bir şey değil aslında, onu demeye çalışıyorum. Paralel kenarı vermiş, köşegenleri vermiş, altmış dereceyi, ikiyi ve dört kök üçü vermiş. Alan A B C'de nedir diye soruyor. bir. Paralel kenarda köşegenler birbirlerini iki eş parçaya bölerler. Ee, dolayısıyla A E'de dört kök üç olacak. Yani köşegenlerden biri sekiz kök üç, diğeri dört yapıyor. O halde alan bir bölü iki. Bir köşegenim dört. Diğer köşegenim sekiz kök üç ve sin altmış nedir o da? Kök üç bölü iki. Kök üç ile kök üçün çarpımı zaten üç yapıyor. ikilerle dört sadeleşsin. sekiz çarpı üçten yirmi dört geliyor. Evet, devam edecek olursak. Örnek on beş. A B C'de paralel kenar vermiş. Üçgenleri, diklikleri vermiş. D E yirmi dört birim. Bakın bunu vermemiş. Belirtelim. Şöyle Bu kez çizmek pek yemedim. Direkt şöyle Drawboard'un kendi kalemiyle direkt çizim uygulamasıyla çizim. Buranın bakın yirmi dört olduğunu söylüyor. A'dan çizilen yükseklik on, B'den çizilen yükseklik dört. Sorularda genelde yükseklik sabit olup taban uzunlukları farklı olurdu. Bu sorunun bir farklılığı var. Bakın taban ortak fakat e, farklı noktalarda çizilen yükseklikleri vermiş. Onlar birbirinden farklı. Nasıl bir şekilde alana gideriz? Siz bunu düşünün. Ben de hemen çizim uygulamasına tekrar döneyim. Burada şu var. Paralel kenarlarda köşegen çizdiğim zaman, tek bir köşegen çizdiğim zaman bir de alanı iki eş parçaya bölüyor. Şimdi biz direkt iki köşegeni birden çizdik. Orada dört eş parçaya bölüyor dedik. Fakat bir köşegen çizdiğimizde de alanı iki eş parçaya bölecek. Bundan faydalanacağım. Ne yapacağım? D A E'nin alanından D B E'nin alanını düşeceğim. D A B'yi bulacağım. Bu da tüm alanın yarısı yapacak. Başlayalım. Alan D A E taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani yirmi dört çarpı on bölü ikiden yüz yirmi yapar. Alan D B E yirmi dört çarpı dört bölü ikiden kırk sekiz yapar. Ben bu iki alanı düştüğümde bakın bana şu taralı alan, alan A B D'yi veriyor. yüz yirmi eksi kırk sekizden yetmiş iki geliyor. Madem yarısı yetmiş iki, o halde tamamı alan A, B, C, D, bu da yüz kırk dört yapar. Evet, devam edecek olursak bir diğer özelliğim. Ne diyor bize bu özellik? Paralel kenarda herhangi bir kenar üstünde aldığım noktadan bakın karşı köşelere doğru parçaları çizdiğimde oluşan üçgenin alanı tüm alanın yarısı yapar. Bu özellik nereden gelmektedir? Mesela P'den bakın, paralel bir doğru çizecek olursam Buraya da K dersem P, K, B, C'ye baksam bir paralel kenar. Köşegen alanı iki eş parçaya bölüyor. S iki. A, K, P, D'ye bakarsam yine bir paralel kenar. Alanı iki eş parçaya bölecek. Ops, S iki değil. S bir geliyor. Bu yüzden bakın P, A, B tüm alanın yarısı yapıyor. Devam edelim. Örnek on altı. Paralel kenar kırk beş derece, on dört birim, altı birim hepsi verilmiş. Alan A B C D nedir diye soruyor. Burada bakın bir K noktası var. K'dan karşı köşe olan B'ye doğru parçası çizmiş de ne yapmamış? C'ye çizmemiş. O halde biz çizelim. Bunu çizdiğimde oluşan C K B'nin alanı tüm alanın yarısı yapmaktadır. Şimdi önce bu alanı hesaplayalım. Şöyle yapalım. Şunları biraz temizleyeyim. Bir, alan hesabı yapmak için taban belli ise yüksekliği hesaplamam lazım, değil mi? Bu yüksekliği önce çizelim. Şöyle C'den yükseklik çizmiş olalım. Ve ne elde ettik? E C K kırk beş kırk beş doksan üçgedir. Her ne kadar hiç o şekilde görünmese de görünüşe aldanmayacağız geometride. Ee, verilenlere odaklanacağız. doksanın gördüğü on dört, kırk beşin gördüğü ne olacak? yedi kök iki. E, taban belliydi. Yüksekliği bulduk. Alan C K B eşittir altı çarpı yedi kök iki bölü iki, yirmi bir kök iki. O halde alan A B C D iki katından ne olacak? kırk iki kök iki gelecek. Devam edelim. Örnek on yedi. A B C D paralel kenar A F ve B E açıortay on yediyi vermiş, on beşi ikiyi vermiş. Alan A B C D nedir diye soruyor. Şimdi bir. Alanla ilgili özelliğim ne idi? Kenar üstünde alınan noktalardan karşı köşelere doğru parçası çizildiğinde o oluşan üçgenler, yani oluşturduğum üçgen paralel kenarın alanının yarısı yapıyor. E şimdi burada F'den de bunu çizebilirim, E'den de bunu çizebilirim. Hangisinden çizerek, yani E A'yı çizerek mi hani yarıyı elde edeceğim? Yani bunu kullanarak mı gideceğim? F'den B'ye çizeceğim de bunu mu kullanarak gideceğim? Bir kararsızlığımız var. Ona da şuradan bakacağız. Bir, e, bir kere köşegen, özür diliyorum, hep köşegen diyorum. E, açı ortaylar e, paralel kenarlara dik kesişiyor. Dolayısıyla burada bir dik üçgen oluştu. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden K B sekiz ki bakın K B sekiz oldu. Komple E B uzunluğunu bulmuş oldum. Bu demek ki E'den çizersem benim işimi göreceğim manasına geliyor. A E'yi birleştirdiğimde E A B'nin alanını çok rahat bulabilirim. Alan E A B nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. on çarpı on beş bölü iki ne gelecek? yetmiş beş. E, alan A B C'de yetmiş beş çarpı ikiden bu da yüz elli gelecek. Cevap E şıkkı. Devam edelim. Örnek on sekiz. Bakın bir iç içe paralel kenarlar söz konusu. S kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir. Şekilleri inceleyecek olursak A B C D paralel kenarına bakıyorum. Ee, kenar üstünde alınan bir L noktam var. Ee, L'den A'ya, yani karşısındaki kenarın bir köşesine çizdiği bir doğru parçam var. Ama D'ye çizdiği bir doğru parçam yok. Mesela L D'yi çizersem tüm alanın yarısı yapar. E diğer paralel kenarda da D'ye dikkat edin. D'den karşısındaki A'ya çizdiği doğru parçası var köşe noktasına ama L'ye çizmemiş. Yani her ikisi de bana diyor ki eğer burada L D'yi çizersen oluşan A L D üçgeni her iki paralel kenarında alanının yarısı yapacak. Ben bu şuraya T dersem D T L'ye A dediğimde önce A B C D paralel kenarına bakalım. S artı A artı üç O halde A L D de S artı A artı üç yapacak. Bu kez A L M N paralel kenarına bakıyorum. Yine bu alan tüm alanın yarısı yapacak. Yani yarısı buradaysa diğer yarısı da şu kalan parçalar olacak. yirmi artı A S artı A artı üç. A'lar gidecek. S artı üç yirmi. S buradan on yedi gelecek. Devam edelim. Bir diğer özelliğim bu kez ne diyor? Paralel kenarın iç bölgesinde aldığım bir noktadan köşelere doğru parçası çizerek elde ettiğim karşılıklı alanlar toplamları birbirlerine eşit oluyor. S iki artı S dört, S bir artı S üçe eşittir. Evet, son sorulara geldik. Örnek on dokuz ne diyor? Bakın A B C D paralel kenarını vermiş, bilgileri veriyor. üç birim kare, yedi birim kare veriyor. Alan B F C, yani buraya S dersek S nedir diye soruyor. bir. Daha taze gördüğümüz bilgi bana ne diyor? Eşkenar, özür diliyorum, paralel kenarın iç bölgesinde aldığımız bir noktadan köşelere çizerek, yani köşelere çizdiğim doğru parçalarıyla oluşan karşılıklı üçgenlerin e, alanlar toplamları birbirlerine eşittir. Ve aynı zamanda mesela ben buraya A dersem üç artı A artı yedi paralel kenarın alanının yarısı yapar. Diğer yarısı da E D A ve E B C'nin toplamıdır. Buna ek olarak ne biliyorum? Paralel kenarda köşegen çizdiğim zaman alanın yarısını verir. Yani iki farklı özelliği birleştirdiğimde yedi artı üç artı A, yani on artı A alan A B C D bölü iki ve aynı zamanda S artı A, bu da alan A B C D bölü iki. O halde bunlar birbirlerine eşit olacaklar. A'lar giderse S eşittir on yapacak. Bir diğer özelliğim, Ne diyor? Bakın paralel kenarda bir köşegen çizdiğimde ve köşegen üstünde bir nokta alıp diğer köşe noktalarına doğru parçası çizdiğimde alanları bakın bu şekilde eş parçalara bölüyor. Çok basit bir şekilde bakacak olursak nereden kaynaklanıyor bu? Aslında daha evvel başlarda belirttiğimiz bir özellikten geliyor. Şimdi ben D'den ve B'den yükseklik çizersem, hatırladınız mı özelliğimizi? Bu yükseklikler birbirlerine eşit oluyordu. İşte bu yüzden alanlar eşit geliyor. Alan P C D'ye baksam A çarpı H bölü iki. Alan P C B'ye baksam o da A çarpı H bölü iki yapıyor. E diğerinde de aynı şekilde P A çarpı H bölü iki. Diğeri de P A çarpı H bölü iki. O yüzden alan eşitlikleri var. Örnek yirmi. Ne diyor? A B C D paralel kenar köşegeni diklikleri veriyor. A B on birim, B C beş birim. E F uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Burada bir karşılıklı kenarlar birbirlerine eşittir. D C de on birimdir. B C beş, A D de beş birimdir. Buna ek olarak bakın paralel kenarda köşegen üstünde bir nokta almış. Buradan ben e, diğer köşelere de doğru parçalarını çizecek olursam, yani E'den B'ye ve yine E'den D'ye doğru parçalarını çizdiğimde burada neydi? E D C'nin alanı ile E C B'nin alanı birbirlerine eşit. E A B'nin alanı ile E A D'nin alanı birbirlerine eşit olacak. Yani burada E A B'nin alanı zaten üç çarpı on bölü ikiden on beş yapıyor. E, o halde zaten D E A'nın alanı da on beş yapacak. Bizden E F'yi istiyor. E F'ye x dersem burada on beş neye eşit? beş çarpı x bölü ikiye eşit. X buradan altı gelir. Evet. Devam edelim. Bu kadar. Paralel kenardaki özelliklerimiz ve sorular bu kadar. Teşekkürler gençler. İyi çalışmalar.